Canlarım, herkese merhabalar. Evet, şimdi bugün ise haftalık burç yorumlarıyla karşınızdayım. Bir bakacağız bakalım bu hafta burçları neler bekliyormuş, neler varmış, bunları tek tek kartlara soracağım. Evet canlarım benim. Onun öncesi benden bireysel randevular almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevularınızı da oluşturabiliyoruz. Şimdi canlarım benim, bir bakalım öncelikle Koç burçları bir haftamıza bir başlayalım. Gel bakalım sevgili Koç burcu, yükselen burcu Koç, güneş burcu Koç, ay burcu Koç olanlar. Bir bakalım bakalım bu hafta kartlar sizler için neler gösterecek. Şimdi bak sevgili Koç burcu, bu hafta biraz geleceği planlarken veya geleceği düşünürken biraz kendini çıkmazı görebilir ve imkanlarım yetmiyor ben ne yapacağım diyebilirsin. Ee, bu hafta biraz kendini sıkışık görebilirsin, maddi manevi. Kendini kısıtlanmış görebilirsin. Ama senin için baktığım tabloda kartlarım diyor ki bu hafta altıncı hislerine güvenmeli. Onun harici beklemeyi ve sabırda kalmayı bilmelisin diyor senin için kartlarına baktığımızda. Gel bakalım peki sevgili Koç, aklındaki kişi bu hafta nasılmış diye bir soralım. Aklındaki kişi bu hafta ne konuştuğunu, ne yaptığını, ne, nasıl davrandığını bilemeyebilir ve senden buna rağmen de bu hafta anlayış bekleyebilir. Beni anlamanı, bana karşı empati kurmanı bekliyorum diyebilir. Ona kaynaklı bu hafta biraz dikkatli olmakta fayda var diyorum sevgili koçlar. Peki sevgili Koç burcu, bu hafta senin ne yapman gerekiyor diye bir kartlarına soralım bakalım. No, e, bu hafta diyor ki pişman olacağın şeyler yapmamaya özen göstermelisin. Ve onun harici bu hafta tutkuların ve arzuların seni yıldırmasına izin verme diyor kartlarına baktığımda. Peki sevgili Koç, bu hafta meleklerin neler söylüyor? Sonya meleği, sana merhum bir sevdiğinden mesaj getiriyorum. Mutluyum, huzurluyum ve seni çok seviyorum. Benim için lütfen endişelenme dedi. Sevgili Koç burçları, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere diliyorum. Evet, şimdi gelelim sevgili boğa burçlarımıza. Hadi bakalım sevgili boğalar, yükselen burcu boğa, güneş burcu boğa, ay burcu boğa olanlar. Bir bakalım bakalım bu hafta kartlar sizler için neler gösterecek. Şimdi bak sevgili boğa burcu, özellikle geçmişte e, kötü ayrıldığım biriyle hani bu hafta denk düşebilirsin, karşılaşabilirsin veya onun harici bu hafta onu çok düşünebilirsin. İşte e, ayrılmakla hata mı yaptım? Acaba hayatımda hala birisi var mı? O da beni özlüyor mudur? Derdi ne? Ne istiyor? Yani geçmişi düşünmekten bu hafta kendini alıkoyamayabilirsin. Ve bundan kaynaklı kendini adeta bir Çin işkencesi sergileyebilirsin diyor kartlar. Biraz bu hafta mantığının sesini susturmaya, duygularının sesini susturmaya Ay, yok pardon, duyguların sesini susturup mantığını ön plana çıkarman senin için bu hafta çok önem arz ediyor. Gel bakalım peki sevgili boğa, bu hafta aklındaki kişi nasılmış diye bir bakalım. Kartları ne gösterecekmiş. Şimdi bak aklımdaki kişiye baktığımızda ben burada üçüncü kişiyi tercih etmiş, aldatmış, haksızlık yapmış biri olduğunu görüyorum aklınızdaki kişiye baktığımda ve diyor ki ben bu, ben bunun farkındayım ama beni sev-, beni se-, sevip sevmediğini bilemediğim için, geri barışsak eskisi gibi her şey olur mu olmaz mı bilemediğim için gelemiyorum, yaklaşamıyorum dediği bir haftası var canlarım. Peki sevgili boğalar ne yapmalısınız bu hafta diye bir, bir bakalım. Diyor ki bu hafta kafandaki soru işaretlerini bir kenara bırakmalı ve kendine bu hafta acımayı bırakmalısın sevgili boğa. Gel bakalım. Peki melek kartlarına bir bakalım neler konuşuyorlar. Şihanti meleği, ben huzur meleğim. Ee, sana yeni sükunet ve düzgün bir yol getiriyorum dedi. Sevgili boğa burçları, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere diliyorum. Gel bakalım. Şimdi gelelim sevgili ikizlerimize. Hadi bakalım. Sevgili ikizler burçları. Yükselen burcu ikizler, güneş burcu ikizler, ay burcu ikizler olanlar. Bir bakalım bakalım. Bu hafta kartlar sizler için neler gösterecekmiş acabası? Şimdi sevgili ikizler, sen de bu hafta kariyer ve maddi konulara çok kafa takabilirsin. Hani sorumluluk almak, bir yerlere gitmek, hani iş icabı olur veya kendi evime çıkayım, hani böyle kendi başıma kalayım, kendi düzenimi kurayım. Bu hafta bunları çok isteyebilir ve çok da bekleyebilirsin olduğunu gördüm. Onun harici bu hafta ailendeki insanlar veya kendi eşin de olabilir. Hani aile ko-, e, konusuna baktığımızda e, şunu söyleyebilirsin: ya beni anlamıyorlar, e, beni işte, e, darlıyorlar, rahat bırakmıyorlar gibi düşünebilirsin. Ama bu hafta hele ki, e, ikizler burçları, iş, işsiz olan ikizler burçları için, için şunu söyleyeceğim. Bu hafta iş aramak onlar için daha fazla önem arz ettiğini görüyorum. İş sahibi olanlar da hani böyle terfi alayım, şuraya gideyim, kıdem alayım gibi düşünebilirler. Peki sevgili ikizler, bu hafta hakkındaki kişiye bir bakalım. Hakkındaki kişi biraz senden çekindiği, tavrından, e, hutusundan çekindiği ve yaklaşamadığı ama senden küçücük bile bir yüz aldığı takdirde sana gelebileceğini gösteriyor. Ve bunu da dört gözle beklediğini görüyorum bu hafta. Peki sevgili ikizler, senin bu hafta ne yapman gerekiyor diye bir kartlarına soralım bakalım. Olayları bir bütün olarak ele almalısın. Yani o öyleymiş, bu böyleymiş ayrı ayrı düşünmemeyi tercih etmelisin. Onun harici bu hafta sevgili ikizler, ruhunu ve bedenini yenilemeye ihtiyacın olduğunu sana söyleyebilirim. Ve senin bu hafta bireysel danışmanlık haftası. Gel bakalım peki melek kartlarına bir bakalım.
Baş melek Cebrail, iletişim ve sanatla bağlantılı önemli bir yaşam amacım var. Lütfen güvensizliklerin seni yıldırmasına, engellemesine izin verme. Ben sana yardım edeceğim dedi. Sevgili ikizler burçları için de bu şekildeydi kartlar. Kendinize çok çok iyi bakın demek istiyorum. Evet, gelelim sevgili yengeç burçlarımıza. Hadi bakalım sevgili yengeç burçları. Yükselen burcu yengeç, güneş burcu yengeç, ay burcu yengeç olanlar. Bir bakalım bakalım bu hafta kartlar sizler için neler gösterecekmiş. Şimdi sevgili yengeç burcu, bu hafta pa- e, patronun astın üstün olan kişiyle sorunlar yaşayabilirsin. Veya baba veya abi olarak gördüğüm gibi bir kişiyle de sorunlar yaşayabilirsin. Hani sana karşı böyle baskı kurduğunu, emir kipiyle konuştuğunu, davrandığını düşünebilir ve bundan kaynaklı sinirlenebilirsin. Bu hafta bencil olmamaya, olayları kendi gözünden görmemeye e, ve konuları çok fazla içinde dallanıp budaklandırmamaya çalış. Bu hafta takılı kalma bir şeye. Hani he de geç diyor kartlara baktığım takdirde senin için. Hele ki bu hafta aşk hayatınla alakalı olan konuları çok düşünüp de işin içinden çıkamamaya kadar getirme konuları demek sana istiyorum. Ama bu hafta özellikle iş yerine karşı dikkatli olmanda fayda var. Peki sevgili yengeç, bu hafta aklındaki kişi nasılmış diye bir bakalım. Aklındaki kişi senden görmek istediği sevgiyi, ilgiyi göremediğini düşündüğü ve bundan kaynaklı keyifsiz ve mutsuz olduğu, hani benimle ilgilenmiyor, beni sevmiyor, onun umurunda değilim dediği e, ve seni özlediğini, seni merak ettiğini, seni sevdiğini ve senden de aynı şekilde yakınlık beklediğini bu hafta söylemekte. Peki sevgili yengeç, bu hafta seninle yapman gerekiyor diye bir kartlarına soralım bakalım. Geçmişi geçmişte bırakıp önüne bakmalısın. Kendini ve ruhunu yenilemeli. Seni sıkan insanları ve durumları bu hafta hayatından biraz geri tut diyor kartlara baktığımda. Ve bu hafta sakın kendini dolduruşa getirme. Kendi kendini gazlama diyor. Peki melek kartlarına bir bakalım neler söyleyecekmiş. Ben bolluk meleğiyim. İhtiyacın olan parayı alacaksın ve bunun nasıl olacağından tam sorumlu. İnancını koru dedi. Sizler için sevgili yengeçler. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere diliyorum. Evet, şimdi gelelim sevgili aslan burçlarımıza. Hadi bakalım sevgili aslanlar, yükselen burcu aslan, güneş burcu aslan, ay burcu aslan olanlar. Bir bakalım bakalım bu hafta kartlar sizler için neler gösterecekmiş sevgili aslan burçları.
Şimdi sevgili Aslan Burcu, bu hafta tepkine hakim ol, sinirlerine hakim ol. Kendini haklıyken haksız konuma çekme bu hafta diyor kartlarına baktığımda. Bu hafta hemen ön yargı yapma. Konular arasında eleştiri yapma, ön yargı yapma, hemen kestirip bir şeyleri atma, hemen tepkini ortaya koyma. Kartlara baktığımda diyor ki bu hafta pişman olmak istemiyorsan bir, karşı tarafı bir güzel bir dinle veya olayları bir güzel bir dinle, ona göre kararını vereceksen ver. İki, tepkine, sinirine hakim ol. Sonrasında pişman olmak istemiyorsan ailene, yuvana veya ilişkine karşı, çevrene karşı nasıl davrandığına bu hafta çok dikkat et diyor senin için. Gardını al alırken neye aldığına bir dikkat et. Peki sevgili Aslan, aklındaki kişiye bir bakalım. Aklındaki kişinin senden beklentileri var. Özellikle benimle konuşsun. Hani derdi neyse söylesin, sıkıntısı neyse söylesin, beni sevdiğini söylesin, benden ne bekliyorsa söylesin dediği ve bunun beklentisinde olduğu bir hafta oldu, olduğunu görüyorum. Bak aklındaki kişi sakin sakin konuşmak derdinde ama bu hafta biraz sen dikkatli olman gerekiyor. Peki sevgili Aslan, bu hafta senin ne yapman gerekiyor diye bir kartlarına soralım bakalım. E, kafandaki soru, soruların cevapları geçmişte değil bugün de olduğunu fark etmelisin ve bunu bir idrakinde olmaya çalış. Bu hafta e, kafana takacağın tek şey kendin olsun. Kimse değil, o böyle yapmış, bu bunu yapmış demek yerine kendin davran ve kendini umursa. Onlarca bu hafta her şey için şük şükretmeli ve minnettar kalmaya da çalış ki ruhun huzur bulsun. Peki melek kartlarına bir bakalım neler söylüyormuş. Akaşa Mary, sen ruhani bir öğretmensin. Başkalarına tavsiyede bulunma. Ruhsal becerilerini ve ilahi yaşam görevlerini uyandırmalarına yardım etme becerisine sahipsin dedi. Sevgili Aslan burçları için de bu şekildeydi. Kendinize çok çok iyi bakın. Evet, şimdi gelelim sevgili Başak burçlarımıza. Hadi bakalım. Sevgili Başaklar, yükselen burcu Başak, Güneş burcu Başak, Ay burcu Başak olanlar. Bir bakalım bakalım bu hafta kartlar sizler için neler gösterecek. Şimdi bak sevgili e, Başak Burcu, bu hafta sorun yaşamak istemiyorum deyip sorun yaşayabilirsin. Onun haricinde ama sana şunu şöyle söyleyeceğim. Eline fırsatlar geçiyor ve sen bunu çok güzel değerlendireceksin. Gücünü e, ve sen normalde kimsin? Niye yapamazsın? Niye yapabilirsin? Bunları bu hafta tek tek ortaya koyduğun, kendini ispatladığın, kendi gücünü, potansiyelini ortaya koyduğun bir hafta. Ama senin için kartlar şunu gösteriyor. Canının yanmasını istemiyorsan bu hafta etrafındaki insanlara karşı biraz sınırını koymayı bil.
Hani insanlar sana karşı nasıl davranması gerek, gerektiğinin farkına varsınlar. Çünkü çoğu kişide ben bunu göremedim bu hafta. Peki aklımdaki kişiye bir bakalım sevgili Başaklar. Aklımdaki kişide ben şunu görüyorum. Senden yakınlık, ilgi, alaka beklediği, ilişkinizi bir üst seviyede daha e, hani e, yönlendirmeyi beklediği, taşımayı beklediği bir hafta. Ama en önemlisi bu hafta seninle alakalı bir şeyleri konuşabilir sevgili Başak. Yani hani bazı Başaklar bu hafta evlenme teklifi alabilir veya evli olan Başak burçları hani evliliğimizde sorun var, sorunlar var, artık şu şöyle olsun, bunu böyle yapalım diyebilir. Veya platonik olarak e, bir durumunuz varsa partner gelip size açılabilir, yaklaşabilir ve beklentisi, amacı, planı ne? Sana bunları yansıtabilir sevgili Başak burçları. Peki sevgili Başak, bu hafta senin ne yapman gerekiyor diye bir soralım bakalım kartlarına. Senin bu hafta bireysel randevuya ihtiyacın var, danışmanlığa ihtiyacın var. Çünkü bu hafta insanlar ne demiş, yani dedikodular senin için biraz önemli olabilir. Ve bununla kaynaklı etki altında, altında kalıp kendi psikolojini yorabilirsin. Kartlara diyor ki bu hafta önceliğin kendin olsun. Bu hafta kız bencil ol. Vallahi bak bu hafta tamamen bencil ol diyor. Peki sevgili Başak, melek kartlarına bir bakalım. Zafer, arzun gerçekleşiyor, böyle devam et dedi. Sevgili Başak burçları, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın demek istiyorum sizlere. Evet, gelelim terazi burçlarımıza. Hadi bakalım sevgili teraziler. Yükselen burcu terazi, güneş burcu terazi, ay burcu terazi olanlar. Bir bakalım bakalım bu hafta kartlar sizler için neler gösterecekmiş kız. Gel bakalım. Şimdi sevgili teraziler, bu hafta aldatıldığını düşünebilirsin. Veya onun harici kıskanabilirsin. Partnerini üçüncü kişilerden çok kıskanabilirsin. Onun harici bu hafta hani partnerini çok gözetleyebilirsin. İşte diğer kişilere karşı nasıl, nasıl davranıyor, nasıl yaklaşıyor. Çok, çok düşünebilirsin ama beklediğin o yaklaşımı partnerinden bulamayabilirsin. Hani örneğin, aa hani beklediğim gibi değilmiş. Olumlu, bak olumlu şekilde söylüyorum. Hani kalkıp da şey bu tablo yok, yok burada yani. Nasıl size bunu anlatayım? Ee, şimdi bak partnerinden işkilleniyorsundur. Hani beni kandırdığından, yalan söylediğinden işkilleniyorum. Veya bana ayrı, başkalarına, başkalarına ayrı, ailesine ayrı, çocuklarına ayrı neyse davranıyor. Ama konduramıyorum diyorsun ya. Bu hafta bunu gördüğün, görmek istemediğin halde gördüğün bir hafta olduğunu görüyorum. Ve bu hafta çevreyi çok mukayese edip kendi içinde bazı kararlar alabilirsin olduğunu görüyorum gelecekle alakalı. Peki sevgili terazi, sen bu hafta aklındaki kişiye bir bakalım.
Aklındaki kişiye bakacak olduğumuzda diyor ki beni darlama, üzerime gelme ve ben iki konu hakkında e, hakkaniyeti sağlıyorum, adaleti sağlıyorum dediği, senden sadece anlayış ve sevgi bekliyorum dediği bir haftası var. Peki sevgili terazi burçları ne yapmalısınız diye bir bakalım. Enerjini topla, keyfini ne olursa olsun bu hafta bozmamalısın. Endişe, strese bu hafta yer vermemeye ve egona hakim olmaya çok dikkat et diyor. Peki sevgili terazi, bu hafta meleklerine bir bakalım. Fiona meleği, şimdi meleklerden yardım istediğin için ilahi rehberlik ve destek almaya açık ol. Cennetin yer, yani bunu hak ediyorsun dedi. Fiona kartı canların direkt bireysel danışmanlığı, bilgeliği söyleyen bir karttır. Terazi burçları için de bu hafta bireysel danışmanlığı söyleyebiliriz alması gerektiğini. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Evet, şimdi gelelim sevgili akrep burçlarımıza. Hadi bakalım sevgili akrepler. Yükselen burcu akrep, güneş burcu akrep, ay burcu akrep olanlar. Bir bakalım bakalım bu hafta kartlarımız sizler için neler gösterecekmiş. Şimdi bak sevgili akrep burcu, bu hafta etrafındaki insanları çok gözleyebilirsin. Ne gibi diyeceksin? Ee, adım atma veya atma, atmama konusunda hani e, ben adım atsam ne olur? Tavrı yaklaşımı nasıl olur? Bu hafta insanları gözleyeceğin, takip edeceğin ve, ve, ve sana karşı davranışlarını izleyebileceğin, düşünebileceğin bir hafta olduğunu görüyorum. Onlarca baktığım tabloda bu hafta kimsenin seni hak etmediğini, e, hani düşünmediğini çok düşünebilirsin. Bu hafta her iki eski sevgilini, eski eşini çok düşünebilir ve onun tavrını, hareketlerini, davranışlarını anlamaya çalışabilirsin çok fazla. Peki aklındaki kişi bir bakalım sevgili akrep. Aklındaki kişi böyle gelecek korkusu taşıdığını ve kimseyle konuşmak iste- istemediğini, kapalı kutu olduğunu, hele ki seninle bir şey, e, sana karşı bir şey anlatmaya niyeti olmadığını, paylaşmaya niyeti olmadığını gösteriyor. Ve bu hafta biraz kendisi maddi olarak da sıkışık da olabilir canlarım. Peki sevgili akrepler ne yapmalısınız diye bir bakalım. Diyor ki bu hafta ne olursa olsun kendini sev, seni sevenleri sev, sevgi enerjisinde kalmaya özen göstermelisin. Ve bu hafta hiçbir şeyi sorgulama ki sabrın taşmasın. Bırak her şey olduğu gibi dağılsın, yıkılsın, dökülsün diyor. Peki sevgili akrep, melek kartlarına bir bakalım neler gösterecek. Oceana Mary, harekete geç. Bu durumda hakikaten haberdarsın. İçgüdülerine güvenmen ve kendini sevgiyle savunman gerekiyor dedi. Senin için e, sevgili akrep burçları.
Kendinize çok çok iyi bakın. Evet. Şimdi gelelim sevgili yay burçlarımıza. Hadi bakalım sevgili yaylar. Yükselen burcu yay, güneş burcu yay, ay burcu yay olanlar. Bir bakalım bakalım bu hafta kartlar sizler için neler gösterecekmiş. Şimdi sevgili yay burcu, bu hafta etrafındaki insanların sana karşı olan tavrını anlamlandıramayabilirsin. Ee, bu her türlü ama bak bu iş, kariyer, dostluk, aşk, her şekilde. Bana karşı bu niye böyle davranıyor? Hani böyle bir kendince kendini savunmaya gidebilirsin. Gard almaya çalışabilirsin. Hani beklediğim gibi davranmıyor deyip tepki e, almaya çalışabilirsin. Bu hafta aynı zamanda sevgili yay burcu kariyer hayatında bütün gücünü ve bütün konsantreni eline alıp bir şeyleri değiştirdiğin, kendi lehine olumlu şekilde de dönüştürdüğün, patronların dikkatini çektiğin bir hafta olduğunu görüyorum. Yani bu hafta gücünü eline alıp her şeye böyle bir res çekeceksin kariyer hayatında. Ama bu hafta biraz ağlayabilirsin içini boşaltmak için. Gel bakalım aklındaki kişiye bir bakalım sevgili yay. Aklımdaki kişi e, bu hafta diyor ki ilahi adaleti sorguluyorum dediği bir hafta. Hani konuşmadığımız, e, üstlenmediğim, sorumluluğunu yerine getirmediğim ne varsa hep zaten bu yüzden ilişki bitti de dediğim ve bundan kaynaklı kendini sorguladığı, gizli planda, arka planda yaptıklarını, yapmadıklarını sorguladığı, muhakeme ettiği bir hafta olduğunu görüyorum. Peki siz ne yapmalısınız diye bir soralım bakalım. Diyor ki bu hafta tek odak noktan kendine olsun. Enerjini ve e, istek, isteklerini, arzularını bu hafta kendin için uğraş, kendin için çabala ve bu hafta şükretmesini, minnettar kalmasını bil ki ruhun şifa bulsun. Peki melek kartlarına bir bakalım. Şihanter meleği yeni bir aşk çok yakında veya yeni biriyle mevcut ilişkinde yeniden alevlenen tutku sayesinde sevgi vermeye ve almaya açık ol dedi. Sevgili yay burçları içinde kartlar bu şekildeydi. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Evet, şimdi gelelim sevgili oğlak burçlarımıza. Hadi bakalım sevgili oğlaklar. Yükselen burcu oğlak, güneş burcu oğlak, ay burcu oğlak olanlar. Bir bakalım bakalım bu hafta kartlar sizler için neler gösterecek sevgili oğlaklar. Şimdi bak sevgili oğlak burcu, sen, sen tamamen bu hafta huzur istediğin, huzur beklediğin bir hafta olduğunu görüyorum. Sorun yaşamak istemiyorum, problem olsun istemiyorum dediğim ve bu hafta kendine öncelik vermek isteyeceğim bir hafta olduğunu görüyorum. Bu hafta onlarca baktığım tabloda çocuklarınla, eğer anneysen veya babaysan çocuklarına biraz daha bu hafta zaman ayır diyor kartlara baktığımızda. Hani böyle yanında olduğunu bilsin. Ve bu hafta hani e, istemediğin maddi problemler hani var ya, hani diyorsun ki ben maddi problem yaşamak istemiyorum.
İşler beklediğim gibi gitsin diyorsun ya. Bu hafta bunlar tek tek yoluna girecek ama seni, çek seni çekemeyen biri var. Böyle mutlu olmanı istemeyen, böyle hani rahat olmanı istemeyen birisi var. Buna karşı temkinli olmanda bu hafta fayda var olduğunu görüyorum. Peki sevgili Oğlak, bu hafta aklındaki kişiye bir, bir bakalım. Aklındaki kişi biraz bu hafta senden dolayı çekinebilir. Hani ne yapmak istiyor, beni eskisi gibi sevmiyor mu, beni eskisi gibi düşünmüyor mu gibi biraz korku sarabilir. Ama bir yandan kendi hayatıyla da alakalı bazı konularda gelecek kaygısı veya korkusu yaşayabilir olduğunu gördüm bu hafta kendisi içinde. Peki sevgili Oğlak, sen bu hafta ne yapmalısın diye bir kartlarına soralım bakalım ne gösterecek. Bu hafta diyor ki seni, geç, seni geçmişte üzen, sıkan insanları bu hafta çok düşünebilirsin. Bunları bu hafta geride bırakmaya, arkada bırakmaya özen göster ve aklın fikrin geçmişte olmasın. Bir kendine bak, hani aynada bak. Niye bunu kendine yaptığını bir sor. Kendine psikolojik eziyet yapma diyor senin için. Peki melek kartlarına bir bakalım neler gösterecekmiş diye baktığımızda Bethany meleği geldi. Kendine en iyi şekilde özen gösterdiğinde bundan herkes faydalanır. Bugün kendine masaj, deniz tuzu banyosu veya pedikür gibi rahatlatıcı bakım olanağı sağla dedi. Yani bu hafta oğlaklar kendinizi şımartın demek sizler için istiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Evet, şimdi gelelim kova burçlarımıza. Hadi bakalım sevgili kovalar, yükselen burcu kova, güneş burcu kova, ay burcu kova olanlar. Bir bakalım bakalım bu hafta kartlar senin için neler gösterecek. Sevgili kova burcu, bu hafta inadın, agresifliğin senin başına iş açabilir. Bu hafta diyor ki bir bekle, bir ani tepki verme. Bir dur bakalım, bir insanları bir anlamaya çalış, bir yorumlamaya çalış, bir izlenme, bir gözlemle. Hemen direkt ön noktayı koyma veya hemen yargısız insan infaz yapma diyor. Bu her şekilde geçerli. Kariyer, hayatın, iş, aşk, dostluk, çevren, her şey için geçerli. Yargısız infaz yapma. İnatlaşma hemen herkeste. Aa, bana karşı şunu şunu yaptı. Bak hani zaten şunu şunu yapmıştı. Bu da geldi üstüne gibi gibi. Ön yargı yapmamaya çalış. Bu hafta kariyer hayatına çok dikkat et. Çünkü ayağını kaydırmaya çalışan kişiler olabilir demek istiyorum. Aklındaki kişiye bir bakalım neler varmış bu doğrultuda. Aklındaki kişide ne var biliyor musunuz? Ha, şimdi Kova burcu, bu hafta aklındaki kişiye biraz dikkat et. Üçüncü kişilerle görüşüp, konuşup, flörtleşip bunu saklamak, hatta inkar etme noktası var. Çok dikkat edin. Bu hafta gözünüzü kulağınızı dört açın.
Belki de sen bundan kaynaklı burada bir infaz vardı. Bu hafta çaktırmadan, höt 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 demeden el altı hayatım, el altı bir bak, bir takip et. Tamam mı? Çünkü niye? İnkarlamak var. Kabullenmemek var. Peki sen ne yapmalısın sevgili kova? Diyor ki bak bu hafta e, senin bu hafta net danışmanlık almaya ihtiyacın olan bir hafta olduğunu görüyorum. Bu hafta kendine acımayı bırak. Kendine acıma bu hafta sakın. Peki melek kartlarına bir bakalım ne gösterecekmiş. Baş melek Uriel. Duyguların iyileşiyor ve bu da daha büyük bir sevgi açmanı olanak sağlıyor. Öfke ve başarısızlığı yüreğinden ve zihninden çıkarmana yardım edeceğim dedi. Sevgili kova burçları, kendinize çok çok iyi bakın demek istiyorum. Hoşça kalın. Evet, şimdi gelelim sevgili balık burçlarımıza. Hadi bakalım sevgili balıklar, yükselen burcu balık, güneş burcu balık, ay burcu balık olanlar. Bir bakalım bakalım bu hafta kartlar sizler için neler gösterecek. Şimdi sevgili balık, bu hafta duygusal ve maddi olarak böyle iniş çıkış yaşayabilirsin. Kimse beni anlamıyor, kimse zaten bana değer vermiyor, sevmiyor gibi çok düşünebilir ve çok fazla takılı kalabilirsin. Her şey olduğunu gördüm. Onun harici baktığım tabloda bu hafta <clears throat> parana hakim ol. Beklediğin paralar gelmeyebilir. Paranı çarçur etmemeye, geri giderlerin birbirine hani böyle girmesini önle diyor kartlarına baktığımda. Ve bu hafta hani böyle bek- beklediğim bir haber, bir adım varsa bu gelebilir ama bunun doğrultusunda nasıl davranman gerekeceğini bilemeyebilirsin olduğunu gördüm. Peki sevgili balık, aklımdaki kişiye bir bakalım e, bu haftası nasıl geçecekmiş. Aklımdaki kişinin ne var biliyor musun? İlişki için çabalamak, kendini ifade etmek, kendini belirtmek, hani şu şöyle olsun, bu böyle olsun gibi e, düşüncesi olduğunu ve niyeti olduğunu gösteriyor. Sana karşı bu hafta açılabilir, pişman olduğu noktaları söyleyebilir ve ilişkimiz için çabalamak istiyorum gibi sana yaklaşabilir. Ama bir yandan da bu hafta kendisini kariyer hayatı çok yoğun, bilginiz olsun. Peki ne yapmalısın sevgili balık diye bir soralım bakalım kartlarına gösterecekmiş. Senin bu hafta bireysel danışmanlık haftan ama senin bu haftaki önceliğin ne biliyor musun? Kendini düşünmek, kendini önemsemek, kendini ne istiyorsun, kendini ne seviyorsun, kendini ne yapmak istiyorsun, bunları düşünmek. Senin bu haftaki önceliğin bu diyor kartlarına baktığımızda. Peki meleklerine bir bakalım neler söylüyormuş diye bu haftalık. Sonya meleği, sana merhum bir e, sevdiğinden mesaj getiriyorum. Ben e, mutluyum, huzurluyum ve seni çok seviyorum. Benim için lütfen endişelenme.
Dedi sevgili balık burcu içinde melek kartlarımız. Kendinize çok çok iyi bakın sevgili balıklar. Evet canlarım benim. Haftalık burç yorumları bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve bana yorumlar kısmında belirtmenizi sizden çok çok rica ediyorum. Çünkü sizin yaptığınız yorumları istisnadan ben bu videoları çektiğim için hani e, neyi beğendiğinizi veya neyi beğenmediğinizi bilerek ona göre e, çekimlerimi daha da sürdürebilirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere diliyorum hepinize.